Ya o kadar aradım seni. Niye telefonlarını açmıyorsun? Bu halin ne senin? Ne oldu Cihan? Neredeydin? Bir şey söylesene.
Anlatacaklarımı kaldırabilecek durumda mısın?
Korkutma beni Cihan. Ne söyleyeceksen söyle.
Yonca'nın yanından geliyorum. Bana her şeyi anlattı. Cihan Gurur onun çocuğuymuş.
Nasıl onun çocuğuymuş? E, ama bana çocuğum öldü demişti.
Yalan söylemiş. Hatta etrafımdaki herkes, annem, yengem, abin de bu işin içinde olabilirmiş.
Ne diyorsun sen Cihan?
Beni bir yalan çukurun içine atmışlar, aylarca debelenmemi izlemişler Hançer.
Cihan, abim yapmaz benim böyle bir şey. Yanlış düşünüyorsun.
Hançer, şu an seninle tartışacak zaman hiç değil. Tartışacağım insan içeride. Annem, benim canım, ciğerim, anladın mı?
Fadime ablalar geleceği görmüş gibi çekip gittiler. Konağın en olaylı günleri bana denk geldi. Her biri patlamaya hazır bir bomba gibi dolaşıyor ortalıkta. Ucu bana dokunacak diye ödüm kopuyor. Ah, hangisi geldi acaba? Tövbe yarabbi ya. Kapı sesinden bile korkar oldum.
Annem nerede?
Dışarı çıktı Cihan Bey.
Nereye gittiğini söylemedi mi?
Yok vallahi bir şey söylemedi.
Peki. Bunca zamandır beklemişim. Biraz daha beklerim. Elbet gelecek.
Of, Cihan Bey barut fıçısı gibi. İnşallah bu işin ucu bana dokunmaz.
Bittim. Bittim ben, mahvoldum ben.
Tamam otur, otur şöyle otur.
Mahvoldum ben.
Gel, gel. Ya Yonca, iyi misin? Yani Cihan'la aranızda bir mesele falan mı var? Ne oldu? Ya dur, dur ağlama. Tamam, tamam konuyu bilmiyorum ama bak istersen ben Cihan'la konuşurum. Yani bir yardımım dokunur. Bir şey olur ha, çözeriz.
Artık bana hiç kimse yardım edemez Cemil abi. Hiç kimse hiçbir şey yapamaz.
Öyle deme canım. Çıkmadık candan ümit kesilmezmiş. Bu hayatta her şeyin bir çaresi var. Sen ümidini kaybetme yeter.
Cemil gitme kızın üstüne işte, görmüyor musun halini ya?
Hani belki bir yardımım dokunur diye şey ettim der ya.
Ya yardım etme. Sen Yiğit'le gidin kafede hadi orada çalışın. Biz kadın kadına konuş konuşacağız hadi.
Hadi git al gidelim şurada Başoğlu kafede bir şeyler yiyelim içelim. Sahibi var güzel adam. Sohbet muhabbet ederiz yani.
Hadi hadi.
Olur bir insan. Şey, gel sen.
Ne oldu? Cihan ne dedi sana? Şş, kendine gel anlat hadi. Ne oldu? Ne oldu? Hadi hadi Yonca.
Ya ne olacak? Ne olacak? Her şeyi öğrenmiş. Hesap sormaya gelmiş bana.
Hançer'in söyledikleri doğruymuş demek ki. Eyvah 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 eyvah.
Nusret'le Beyza da kaçmış. İşin içinde başka kim var diye sordu bana.
Ay bir şey söylemedin değil mi? Yakmadın beni de Yonca. Ha? Yapmadım da ne olur.
Söyledim Derya, söyledim. Her şeyi bir bir anlattım ben de. Ne yapacaktım başka?
Ay eyvahlar olsun. Vallahi bittim ben. Beni de yaktın öyle mi? Helal olsun Yonca.
Seni de mi yaktım? Bu dükkanın parasını yerken düşünseydin. Mukadder Hanım'a şantaj yaparken düşünseydin bunları. Ya ben çocuğumu kaybettim Derya. Çocuğumdan oldum ben. Ben yandıysam herkes yansın.
Vallahi eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun ben de yandım.
Olursa olsun. Ben çocuğumu kaybettim ben ya. <laughs> Çocuğumu.
Hiç inkar etme Mukadder Hanım. Yonca bana her şeyi anlattı.
Oğlum beni dinle bir. Bak bildiğin gibi değil.
Asıl sen beni dinleyeceksin. Ben buraya kavga etmek için gelmedim. Bağırmak için gelmedim. Bir çocuğunu nasıl kaybettiğini görmeni istiyorum. Hançer gel buraya. Bir oğluna kavuştun ama diğer oğlunu kaybettin Mukadder Develioğlu. Bundan sonra sadece uzaktan bakacaksın bize. Tabii o çok istediğin torununa da. Ne ölüme, ne dirime.
Hayır ya, hayır. Cihan oğlum dur gitme. Oğlum gitme ne olur gitme. <laughs> Gitme. Oğlum gitme. Oğlum. Oğlum. Oğlum Cihan. Oğlum gitme, oğlum gitme, oğlum. Oğlum affet beni ne olur. Oğlum. Oğlum benim. Oğlum. Ben ailemiz için yaptım oğlum her şeyi. Ah Mukadder, ah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.